Sıcak bir Temmuz öğleden sonrasıydı. İstanbul'un biraz dışında, Şile'nin sakin bir mahallesinde, Ece evde tek başına oturuyordu. Pazar günüydü ve herkes dışarıda, deniz kenarında ya da piknikteydi. Ailesi sahile gitmişti ama Ece, o gün evde kalmayı tercih etmişti. Nedenini tam olarak açıklayamazdı, sadece sessiz, telaşsız bir günün hayalini kuruyordu. Zaten o anın büyüsünde, arada sırada gelen hafifçe esen Meltem'in ve evdeki klima sesiyle rahatlamıştı. Öğle yemeğinden sonra soğuk bir duş aldı, üzerine sadece beyaz, hafif bir keten etek ve rahat, ince bir atlet giydi. Saçlarını topladı, çıplak ayaklarıyla yumuşak halıya basarak odasına geçti. Klima en yüksek ayardaydı ama sıcak, İstanbul'un nemli yazlarından biri olduğundan boğucu bir hal almıştı. Yavaş yavaş gözlerini kapatırken, evin dışından gelen ani, keskin bir patlama sesiyle irkildi. Pat! Diye yankılanan ses, sanki yakınlardaki bir elektrik trafosunun patlaması gibiydi. Ardından ışıklar titredi ve tamamen kesildi. "Harika!" diye mırıldandı Ece, kolunu alnına kapatırken. Elektrik gidince klimada, vantilatörde sustu. Sıcak, birdenbire dayanılmaz oldu. Yatak odasından kalktı, boynundan süzülen ter damlalarını hissetti. Mutfakta rastgele bir çekmeceyi açıp kapatırken, salondan gelen ayak seslerini duydu. Aniden dondu, kalbi hızlandı ama sonra tanıdık bir sesle rahatladı. "Ece, evde misin?" dedi sesin sahibi. Kapı aralığında yaramaz bir gülümsemeyle beliren kişi, çocukluk arkadaşı Baran'dı. Kahverengi, dağınık saçları, her zaman olduğu gibi biraz asi, ama gözleri sanki gizli bir sır saklıyormuş gibiydi. "Sıcak havada ne işin var burada?" diye sordu Ece çekmeceyi biraz sertçe kapatarak, "Elektrik kesilmiş mi diye bakmaya geldim. Sanırım mahallede genel bir arıza var. Ama asıl sebep seni görmekti," dedi Baran, omuz silkerken. Sözleri o kadar doğal ve rahat çıkmıştı ki, Ece bir an son kısmı hayal ettiğini sandı. Yüzü aniden kızardı, saçlarının arasına gizlenmeye çalıştı. "Evet, sıcaklıkla birlikte sauna konforu da var artık. Vantilatör olmasa nefes almak zor," diye cevap verdi. Baran kapı pervazına yaslandı, gözleri kıvrılarak sanki yeni bir plan düşündü. "Keşke havuzumuz olsaydı, değil mi? Ya yok işte, sadece terlemeye devam," dedi Ece, gözlerini devirdi. Baran kafasını yana eğdi ve "Biliyor musun, arka bahçede hortumla su serinletmesi yapacağım, çocukluğumuzdaki gibi. İster misin bana katıl, yapmazsın," diye karşı çıktı Ece kollarını göğsünde kavuşturup, "Şüphe mi ediyorsun? Sen bana inanmaz mısın?" dedi Baran kaşlarını kaldırarak. "Tabii ki şüpheliyim," dedi Ece, ama gözlerinde tereddüt vardı. Baran'ın gözlerinde yaramaz bir parıltı vardı, tam da beklenmedik bir şey yapmaya hazır gibiydi.
Peki eğer gerçekten yaparsam ne olacak? Cevap vermeden arka bahçeye yöneldi bile, arkasına bile bakmadan. Ece, hortumu duvara asılı halde görünce hafifçe gülümsedi. Baran musluğu açtı, serin suyun sesi sıcak havadaki sessizliği büyüledi. Elini suya tuttu, sonra omzunun üzerinden Ece'ye baktı. "Gel buraya," dedi, sesi yumuşak ama kararlı, "İnan bana işe yarıyor." Ece tereddütle yüzünü buruşturdu. "Yok, bu kadar ıslanmak istemiyorum. Ah ne olacak, eriyorsun burada. Gel biraz serinle." "Söz, boğmayacağım," diye ısrar etti Baran. Ece hafifçe güldü ama içinde bir şey kıpırdadı. Sıcak gerçekten dayanılmazdı. Yavaşça birkaç adım attı Baran'a doğru, hala tereddütlüydü. Sonunda birkaç metre mesafede durdu. Baran bildik, kendine güvenen gülümsemesiyle ona baktı. "Hazır mısın? Bekle," dedi Ece, ellerini kaldırarak teslimiyetini gösterdi. "Beni böyle aniden ıslatamazsın. O zaman sen yap," diye kışkırttı Baran, bir saniye durakladıktan sonra, düşünmeden ilerledi. Ellerimiz dokundu, parmaklarımız kısa bir an için birbirine dolandı. Ece şaşkındı, Baran ise hafifçe gülümsedi, gözlerindeki anlam derinleşti. "Soğuk," diye fısıldadı Baran, hafifçe öne eğildi. "Hayır," diye yanıtladı Ece, sesini beklediğinden alçak çıkardı. Boğazını temizledi, kalbi hızlandı. Hala ıslanmak isteyip istemediğine karar verememişti. Baran alçak bir kahkaha attı, aniden hortumun suyunu ona doğru çevirdi. Soğuk su birdenbire üzerine çarptı, Ece irkilerek hafif bir çığlık attı. Gülerek kaçmaya çalıştı ama Baran nazikçe bileğinden tuttu, geri çekti. "Sıra bende," dedi, sesi eğlenceliydi. Aralarında elektrik gibi bir şey vardı, su yüzünden saçları ve beyaz eteği ıslanmıştı, atlet hafifçe vücuduna yapışmıştı. Ece Baran'ın oyunlarından kaçmaya çalıştı ama o daha hızlıydı. Ya da belki de Ece, göründüğü kadar direnç göstermiyordu. Baran, derin ve samimi bir kahkaha attı. Bu ses her zaman Ece'yi güldürürdü, hatta o kızgın görünmeye çalışsa bile. "Baran," diye nefes nefese itiraz etti, hortumu geri almaya çalışırken. "Hile yapıyorsun, hile mi? Ben sadece seni gerektiği gibi serinletiyorum," dedi Baran, içten bir gülümsemeyle. "Üstelik burada içeride eriyip gitmekten daha iyi, kabul et." Ece mızmızlandı gibi yaptı ama inkar edemedi. Bahçede sıcak güneşin altında soğuk suyla ıslanmak inanılmaz özgürleştiriciydi. Üstelik Baran vardı. O her şeyi özel yapma yeteneğine sahipti, bir şekilde, varlığı içinde uzun zamandır görmezden geldiği bir şeyi uyandırıyordu.
Tam teslim olmaya hazırlanırken, ellerini kaldırdı, tamam, sen kazandın. Ama şimdi benim sıram. Baran kaşlarını kaldırdı, meydan okurcasına baktı, sıra sende. Sana güvenmiyorum, gel buraya, ne olacağını gör, diye kışkırttı. Buraya kadar geldiysen, videoyu beğen, kanala abone ol ve yorumlarda nereden izlediğini yaz. Hepsini okuyorum, bilirsin. Baran bir an tereddüt etti, sonra yavaşça öne eğildi. Ama Ece hortumu kapmak üzereyken, o son anda yönünü değiştirdi, üzerine su döktü. Ece küçük bir çığlık attı ama kaçmaya çalışmadı bu sefer. Ellerini ıslak Baran'ın üzerine koydu, hile bu, diye itiraz etti, sahte kızgınlıkla baktı, hile. Benim sözlüğümde öyle bir kelime yok, dedi Baran, göz kırparak, eğlenceyle parıldayan gözleriyle. Artık çok yakındılar, hala üzerlerinden akan soğuk su, aralarındaki havayı daha da yoğunlaştırıyordu. Etraflarındaki hava birdenbire daha ağır, adını koyamadıkları bir hisle doluydu. Ya da belki de sadece yaz sıcağı sonunda etkisini gösteriyor, dedi Baran, tremor geçiriyorsun, diye fısıldadı, sesi yumuşak, neredeyse bir fısıltıydı. Ellerini yavaşça, ıslak koluna dokundurdu, soğuk musun? Ece başını sallamadı, kelimeler bulamadı. Hayır, soğuk değil, dedi. Gözleri Baran'ın gözleriyle buluştu. Güneş ışığında su damlaları etraflarında düşerken, sanki rüya gibi bir sahneye dönüşüyordu. Baran bir santim daha yaklaştı, sonra bir santim daha. Yüzleri sadece bir nefes uzaklıktaydı. Ece, diye fısıldadı, sesi öylesine şefkatliydi ki yüreği birden hızlandı. Beni hiç bırakamadığını biliyorsun, değil mi? Ece yanakları kızararak gözlerini kaçırdı, düşüncelerini toplamaya çalıştı. Sonra anladı ki düşünmeye gerek yoktu, sadece hissetmek yeterliydi. Baran, dedi, tekrar gözlerine baktı. Ne yapıyoruz biz? Baran gülümsedi, o samimi gülümseyişle yüzünü aydınlattı. Sanırım sadece başka bir anı yaşıyoruz, kim bilir, belki de yeni anılar yaratıyoruz. Sözleri havada asılı kaldı, tereddüt etmeden aralarındaki mesafeyi kapattı. Dudakları nazikçe Ece'nin dudaklarına değdi, sanki bir an içinde kaybolmasını istemiyor gibiydi. Ama Ece gitmeye niyetli değildi, kolları otomatik olarak Baran'ın boynunu sardı, öpücüğüne karşılık verdi, öpücük yumuşak, yavaş, içinde söylenmemiş anlamlar taşıyordu. Yazın kavurucu sıcaklığı yerini içinde hızla büyüyen farklı bir duyguya bırakmıştı. Aralandıklarında alınları birbirine değdi ve Baran'ın derin nefesini duydu. Bu beklenmedikti, dedi, hala yaşadıklarını anlamaya çalışıyordu. Evet, ama doğru, diye yanıtladı Baran, parmaklarıyla yüzünü okşadı. Sen de öyle düşünmüyor musun? Ece gülümsedi, dudaklarından içten bir mutluluk yayıldı.
Belki, belki de evet, başka söz söylemeden, Baran elini tuttu ve onları yakındaki büyük bir ağacın gölgesine doğru götürdü. Orada, kavurucu güneşten korunmuş, paylaşılan gülüşler ve bakışlar çok daha derin bir anlam kazanmıştı. Serin gölgede, dünya sadece ikisine ait gibiydi. Uzaklardan kuşların cıvıltısı ve yaprakların hafif hışırtısı, o an için mükemmel bir fon oluşturuyordu. Baran hala elini tutuyordu, parmakları Ece'ninkilere dolanmıştı, sanki hiç bırakmak istemiyordu. Gözleri Ece'nin gözlerine kilitlenmiş, öyle yoğun ve derindi ki, kelimelerin ötesinde, en gizli düşüncelerini okuyabilir gibiydi. O gülümseyiş, Ece'nin nefesini kesiyordu. Bundan sonra geri dönüş yok, dedi Baran. Ece boğazını temizledi, içinde suyun soğukluğundan farklı bir heyecan vardı. Doğruydu, o öpücük, o an, aralarında yeni bir bağ kurmuştu, daha büyük bir şeyin başlangıcıydı ve Ece bunu engellemek istemiyordu. Başlangıçta tereddüt etti ama Baran parmaklarını dudaklarının üzerine koydu, sözünü kesti. Şimdi bir şey söylemene gerek yok, dedi, sesi bir okşama kadar yumuşaktı. Sadece şunu söyle, aynı şeyi hissediyor musun? Kalbi göğsünde hızlıca çarparken, bir an kaçmayı düşündü. Ama sonra Baran'ın o kahverengi, içten ve sevgi dolu gözlerine baktı ve yalan söylemenin ya da duygularını gizlemenin anlamsız olduğunu anladı. Evet, dedi, sesi neredeyse fısıltıydı. Hissediyorum. Baran'ın yüzünde rahatlama ve mutluluk parıldadı, elini daha sıkı tuttu. O zaman şimdilik önemli olan bu, dedi, bir süre sessizce, sadece birbirlerinin varlığını hissederek oturdular. Ama aralarındaki hava değişmeye devam ediyordu, yavaş ve kaçınılmaz bir şekilde büyüyordu. Her sıradan hareket, her bakış, Baran daha da yakınlaştı, kolunu Ece'nin omzuna doladı ve onu nazikçe çekti. Ece, diye fısıldadı. Biliyor musun, bunu ne kadar düşündüm. Ne kadar istedim. Ece'nin yanakları tekrar kızardı, utanır gibi gözlerini kaçırdı. Hiç söylemedin çünkü korkuyordun, dedi Baran, samimi ve kırılgan, korkuyordu, çünkü ellerindeki şeyi bozmak istemiyordu, ama şimdi, Ece cevap vermeden önce, onu daha derin bir öpücüğe çekti ve Ece tamamen kayboldu, düşünceleri o özel anda eridi. Aralarındaki tüm engeller yıkılmış gibiydi, sadece ham ve canlı gerçeklik kalmıştı, yumuşak çimenlerin üstünde. Ağacın gölgesinde, her parçasını korumak istercesine dikkatliydi. Konuşacak kelimeler yoktu, sadece o anın tadını çıkarmak vardı, kalbi düzensiz atıyor, duygularla dolup taşıyordu. Her şey kusursuzdu ve ilk kez buna tamamen teslim oldu, korkusuzca, gözleri Baran'la buluştu, bakışları kasıtlı, saygı ve şefkat doluydu. Daha önce hiç olmadığı kadar savunmasızdı ama garip bir şekilde korku yoktu, sadece güven vardı. Baran'a, kendilerine, çok güzelsin, dedi tekrar, tam anlamıyla mükemmel. Ece, içindeki duyguların fırtınasına rağmen gülümsedi. Sen de öyle, diye fısıldadı, onu daha da yakın çekerek. Sadece ikiydiler, tüm bariyerlerden arınmış, gerçek duygularını göstermişlerdi.
O an, kalplerinde sonsuza kadar saklanacak özel bir anıydı. Bir süre öylece oturdular, ağaç gölgesinde sarılmış halde. Etraflarındaki hava hafiflemiş gibiydi, sanki dünya derin bir nefes almıştı. Ama Ece'nin içinde bir şey sonsuza dek değişmişti. Uzun süre hiç konuşmadılar, gerek yoktu. Her an her şeyi anlatıyordu. Kalbi, varlığının bile farkında olmadığı bir mutlulukla doluydu. Tüm şüpheler, korkular, sevmenin getirdiği endişeler tamamen yok olmuştu. Geride sadece kesin bir duygu kalmıştı. Bir süre daha sadece birbirlerinin varlığını hissederek oturdular, ta ki uzaktan gelen sesler onları gerçek dünyaya çağırana kadar. Hızla kalktılar, üzerlerini düzelttiler, yüzlerindeki aptal gülümsemeleri gizlemeye çalışarak, "Bunu şimdilik sadece bizim aramızda tutalım, tamam mı?" diye sordu Baran, göz kırparken tişörtünü düzeltti, "Şimdilik," diye karşılık verdi Ece, vücudunu heyecan dalgaları sardı. Eve döndüler, önlerinde ne olursa olsun birlikte mücadele etmeye hazırdılar. Biliyorlardı ki, yol zorluklarla dolu olabilir ama birlikteyken imkansız yoktu. O sıcak Temmuz öğleden sonrası sadece yeni bir başlangıç değildi. Sonsuza dek hatırlayacağı bir hikayenin ilk sayfasıydı. Bir aşk hikayesi, kahkahalarla, soğuk suyla ve sıcak kalplerle örülü, onların hikayesi. Ama bahçedeki o hortumun ucunda, suyun akışını birdenbire kesen Baran'ın gözlerinde, hafifçe parlayan gizemli bir ışık vardı. Sanki başka bir sır, başka bir macera onları bekliyordu. Ertesi sabah Şile'nin hafif serinleyen sokaklarına güneş yeni uyanıyordu. Ece, odasının penceresinden dışarı bakarken, dün akşam yaşadıklarının etkisi hala üzerindeydi. Beyaz keten eteği ve ince pembe bluzu, hafifçe dağılmış saçlarıyla pencere kenarında duruyordu, çıplak ayakları soğuk parkede küçük izler bırakıyordu. Gözleri dalgın ama dudaklarının kenarında o tatlı, gizemli gülümseme hala vardı. Telefonunun ekranı titredi, Baran'dan bir mesajdı. "Bugün buluşalım mı?" Bahçedeki o küçük serinlikten sonra, kahve ve biraz sohbet iyi gider. Ece hafifçe gülümsedi, tabii yazdı ve telefonu kapattı. O an, kalbinde yeni bir heyecan ve belirsizlikle karışık tatlı bir huzur vardı. Kahvaltı sonrası, evden çıkarken aynaya baktı. Üzerinde açık mavi, omuzları hafifçe açık bırakan bir elbise vardı. İnce askıları omuzlarından nazikçe süzülüyordu. Ayaklarında beyaz, hafif topuklu sandaletler vardı, bileğine dolanan ince altın bilezik hafifçe parlıyordu. Boynunda minik bir nazar boncuğu kolye, kıyafetine hem zarif hem de sıcak bir hava katıyordu. Saçları hafif dalgalı, doğal bir şekilde omuzlarına dökülüyordu. Ece aynaya son bir kez baktı, derin bir nefes aldı ve dışarı çıktı. Şile'nin ara sokaklarında Baran'la buluştular. Baran, kot pantolon ve beyaz tişörtüyle, o da hafif dağınık kahverengi saçlarıyla, her zamanki rahat tavrını koruyordu.
Gözlerinde dün akşamdan kalan o sıcaklık ve biraz da şaka dolu bir parıltı vardı. "Bugün bahçedeki o su savaşı tekrar olacak mı?" diye sordu Baran, göz kırparak. Ece hafifçe gülümseyerek, "Belki, ama önce kahveye ihtiyacım var," dedi. Küçük, eski bir kafeye girdiler. Ahşap masalar, duvarlarda yerel sanatçıların tabloları, hafifçe yumuşak Türkçe müzik çalıyordu. Baran kahvesini sipariş etti. Ece ise soğuk bir naneli limonata seçti. Aralarındaki sohbet akıcıydı. Çocukluk anıları, hayaller, gelecek planları. Baran aniden ciddi bir ifadeyle, "Ece, dün gece arka bahçede hissettiklerim sadece anlık bir şey değil. Uzun zamandır bunu söylemek istiyordum ama sözler hep boğuluyordu," dedi. Ece biraz şaşırdı ama kalbinin hızlandığını hissetti. "Ben de aynıydım," diye fısıldadı. Birden Baran, "Peki ya bu elektrik kesintisi?" diye sordu. "Sence gerçekten tesadüf müydü, yoksa başka bir şey mi var? Ben biraz garip hissettim, sanki biri ya da bir şey bizi izliyormuş gibi." Ece kaşlarını çattı, hafif tedirgin oldu. "Bunu hiç düşünmemiştim ama şimdi söylediklerin kulağa tuhaf geliyor." Kafenin kapısı aniden açıldı ve içeriye esmer, uzun boylu bir adam girdi. Üzerinde deri ceket, siyah kot pantolon vardı, gözleri mekanın havasından farklı, soğuk ve derin bir bakışla etrafı süzüyordu. Baran ve Ece'nin gözleri istemsizce o tarafa kaydı. Adamın adının Serhat olduğunu sonra öğrendiler, Şile'de yeni taşınmış, biraz gizemli biri. Baran hafifçe Ece'nin elini sıktı. "Bu, bizim hikayemize yeni bir sayfa açacak gibi," dedi. Ece, kalbinde hem heyecan hem de bir tutam endişeyle, "Belki de," diye mırıldandı. Kafenin dışına çıktıklarında, gökyüzü aniden kapkara bulutlarla dolmuştu. Hafif bir rüzgar, ağaçların yapraklarını hışırdattı, havada elektriklenme vardı. Şile'nin bu sakin mahallesi, aniden gizemli bir atmosfere bürünmüştü. Baran, Ece'ye bakarak, "Seninle paylaştığımız o an, sadece bir başlangıç olabilir," dedi. "Ama bu gece başka sırlar da gün yüzüne çıkacak." Ece titredi, ne korkudan ne heyecandan. Daha çok meraktan. O anda, uzaklardan gelen gök gürültüsüyle birlikte, elektrikler tekrar kesildi ve karanlık, bu defa yalnızca dışarıda değildi. İçeride de her şey değişmek üzereydi. Şile'nin o sessiz mahallesinde elektriklerin gitmesiyle birlikte, sokaklar karanlığa bürünmüştü. Ece ve Baran, kafenin önündeki kaldırımda dururken, gökyüzünden ara ara yıldırımların çaktığını gördüler. Havanın nemi iyice artmış, rüzgar yaprakları hışırdatmaya devam ediyordu.
Ece'nin teni hafifçe ürperdi. Sadece serinlikten değil, içindeki belirsizlikten de. Baran, cebinden çıkardığı küçük bir el fenerini açtı. Işığın titrek huzmesi, Ece'nin yüzünü aydınlatıyordu. O an, Ece'nin gözlerindeki gizemli parıltı daha da belirginleşmişti. Üzerindeki pudra rengi, hafifçe şeffaf omuzları açık bluz, incecik altına yapışan kot pantolonuyla, hafif dalgalı saçları rüzgarda uçuşuyordu. Ayaklarında rahat, beyaz spor ayakkabılar vardı, bileğinde ise ince, gümüş bir bilezik hafifçe sallanıyordu. "Şimdi ne yapacağız?" diye fısıldadı Ece. Baran hafifçe gülümsedi. "Şile'de elektrik kesintisi olandır ama bu kadar uzun sürmesi biraz tuhaf. Hadi evime gidelim, orada mumlar var, biraz sohbet ederiz." Yol boyunca Baran, esprili bir şekilde, "Bak, elektrikler gitmiş ama ben hala seni aydınlatmayı başarıyorum," dedi. Ece hafifçe gülümseyerek, "Aman, Baran, bu kadar da abartma, elektriksiz de parlayabilirim," diye karşılık verdi. Evlerine yaklaştıklarında, Baran'ın bahçesindeki küçük fıskiyeden hafif bir su sesi duyuldu. "Sanırım hortumu açık unutmuşum," dedi Baran, gülerek. Ece gözlerini kocaman açtı, "Yine mi su savaşı başlıyor?" diye takıldı. Baran, "Bu sefer dikkatli ol, sen kaybeden olabilirsin," dedi esprili bir tehdit gibi. İçeri girdiklerinde, Baran mumları yakmıştı. Odanın loş ışığında, ikisinin yüzleri daha da bir yakın görünüyordu. Baran'ın gözlerindeki o derin, kahverengi bakışlar, Ece'nin kalbini hızlandırıyordu. "Dün geceki konuya dönelim," dedi Baran, sesini alçaltarak. "Serhat'tan bahsetmiştik. Onun gelişi tesadüf değil sanki. Şile'de yeni ama sır dolu biri." Ece başını salladı. "Evet, onun bakışlarında bir şey var. Beni rahatsız ediyor ama aynı zamanda meraklandırıyor." Tam o anda kapı çaldı. İkisi de birbirine baktı. Baran kapıyı açtığında karşılarında Serhat belirdi. Üzerinde koyu renk bir trençkot vardı, saçları hafifçe ıslaktı. "Selam, Baran." Ece, "Elektrik kesintisi yüzünden dışarı çıkamadım, o yüzden uğradım," dedi, sesi derin ve etkileyiciydi. Ece'nin kalbi bir an duracak gibiydi. Serhat'ın bakışları, Baran'la arasında sanki görünmez bir rekabet başlatmıştı. "Gel içeri," dedi Baran, biraz zoraki bir şekilde. Üçü mum ışığının altında oturdular. Serhat'ın varlığı ortamı hem gergin hem de heyecanlı kılıyordu. Konuşmalar derinleşirken, Ece Serhat'ın gözlerinde bir sır olduğunu sezdi. Bu sır, Baran ile olan ilişkilerinin önünde büyük bir engel olabilirdi. Birden, dışarıdan gelen yankılanan bir ses duyuldu.
Sanki ormanın derinliklerinden, uzaklardan birinin fısıldaması gibiydi. Ece irkildi, Baran ve Serhat da durdu. "Ne o?" diye sordu Baran. Serhat gözlerini karanlığa dikti. "Belki de bu gece sadece elektrikler değil, başka şeyler de karanlığa gömülüyor," diye fısıldadı. Ece'nin kalbinde bir ürperti dolaştı ama aynı zamanda içini bir merak sardı. Bu gizemli adam ve onunla başlayan bu karanlık gecede, hayatları geri dönülmez bir yola girmişti ve o an, kapı hafifçe aralandı, dışarıdaki fırtına içerideki sıcak havayla karışırken, perde arkasında bekleyen başka sırların ilk ipuçları yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyordu. Gece Şile'nin üzerinde ağır bir sis gibi çökmüştü, dışarısı rüzgarın uğultusu ve ara sıra çakan yıldırımların ışıklarıyla doluydu. Baran'ın küçük evinin içi ise mumların sarı ışığıyla aydınlanıyordu. Üçü salonun ortasında, eski tahta masanın etrafında oturuyordu. Ece'nin üzerinde geceye uygun, koyu lacivert, hafifçe vücudunu saran bir elbise vardı. Omuzları açık, sırt kısmı derin ve kesimle zarifçe açılmıştı, saçları ise dalgalı ve hafifçe yana dökülmüştü. Ayaklarında ince topuklu, siyah sandaletler vardı. Zarif kolyesi, mum ışığında hafifçe parıldıyordu. Gözleri içinde bir yandan heyecan, bir yandan da dikkatli bir merak taşıyordu. Baran ise klasik kot pantolon ve siyah, hafif yarı açık yakalı gömleğiyle, gözlerindeki kararlılıkla Serhat'a bakıyordu. Serhat'ın koyu trençkotu, gizemli duruşuna ayrı bir hava katıyordu, gözleri ise sanki geceyi, karanlığı ve belki de saklanan sırları okuyor gibiydi. "Elektrikler gittikten sonra, Şile'de tuhaf şeyler olmaya başladı," dedi Serhat, sesi derin ve hafifçe gizemli. "Bu sadece basit bir elektrik kesintisi değil. Gölgeler daha hareketli, gece daha sessiz değil. Sanki bir şeyler bizi izliyor." Baran hafifçe kaşlarını çattı. "Senin bu söylediklerin şehir efsanesi gibi geliyor." Ece araya girdi. "Ama dün geceki o his, elektrikler kesildiğinde dışarıda olanlar. Ben de bunu hissettim. Sanki biri bizi izliyordu." Serhat hafifçe gülümsedi. "İşte bu yüzden buradayım. Seni korumak için." Ece, Baran bir an şaşırdı, gözlerini Serhat'tan ayıramadı. "Neden? Bizi kimden koruyacaksın ki?" Serhat, derin bir nefes aldı. "Burası sadece güzel bir sahil kasabası değil. Yüzyıllardır gizlenen sırları olan bir yer. Elektrik kesintileri, doğaüstü olaylar. Bunlar tesadüf değil." Ece'nin içi ürperdi ama aynı zamanda kalbinde garip bir çekim vardı. Serhat'ın gizemli havası, Baran'ın samimiyetiyle çatışıyordu. Baran'ın gözlerindeki kıskançlık ise kaçınılmazdı. Tam o anda, pencere hafifçe aralandı ve rüzgar içeriye doldu.
Mumların alevleri dans etmeye başladı. Ece, rüzgarla birlikte gelen soğuk havayı teninde hissetti. Üzerindeki elbise inceydi ve hafifçe yapışıyordu. Baran elini Ece'nin bileğine dokundu, sıcaklığıyla soğuk havayı dengelemeye çalışır gibiydi. "Burada kalmalıyız," dedi Serhat, "bu gece Şile'nin karanlığı sırlarını açığa çıkaracak." Ece ve Baran birbirlerine baktılar, gözlerinde hem korku, hem merak, hem de aralarındaki gerilim vardı. Baran hafifçe gülümsedi, "O zaman bekleyelim bakalım, Şile bize ne gösterecek?" Dışarıda fırtına şiddetlenirken, içeride üçü, mumların sarı ışığında, hem birbirlerine hem de bilinmeyene doğru adım atıyordu. Ama kapının hemen dışında, karanlıkta, gölgeler arasından sinsi bir çift göz onları izliyordu. Sanki her adımlarını, her kelimelerini biliyor gibiydi ve o gözler, kimsenin bilmediği, kimsenin henüz keşfetmediği bir sırrın anahtarıydı. Şile'nin geceyi yutmaya hazır karanlığında, gerçek hikaye yeni başlıyordu. Sabahın ilk ışıkları Şile'nin ufkunu pembeye boyarken, Baran'ın evinde gece boyunca yaşanan gizemli atmosfer yerini yorgun ama bir o kadar da merak dolu bir sessizliğe bırakmıştı. Mumların sönük ışıkları, odanın köşelerinde hafif gölgeler oluşturuyor, üçü de yaşadıkları gecenin ağırlığını omuzlarında hissediyordu. Ece, incecik lacivert elbisesinin üstüne ince bir beyaz hırka aldı. Saçları hafifçe dağılmış, hafif nemliydi, gözlerinde hem yorgunluk hem de içten gelen bir kararlılık vardı. Ayaklarında sade, rahat bir çift babet vardı. Yüzündeki hafif makyaj, doğal güzelliğini ön plana çıkarıyordu. Küçük, altın bir küpe kulağında hafifçe sallanıyordu. "Gece boyunca düşündüm," dedi Ece, kahvesinden bir yudum alırken. "Serhat'ın söyledikleri doğruysa, Şile'de gerçekten gizlenmiş bir şey var. Ama biz ne yapacağız? Bu sırrı nasıl çözeceğiz?" Baran, saçlarını arkaya doğru tarayarak, "Önce sakin olmalıyız. Acele etmeden, adım adım ilerlemeliyiz. Ama önce, o gözlerin kim olduğunu bulmalıyız. Bizi gözetleyen kişi ya da kişiler kim?" Serhat, pencereye doğru bakarak, "Sadece gözler değil. Sesler de var. Aniden duyulan fısıltılar, ay ışığında hareket eden gölgeler. Bunlar sadece başlangıç." Dışarıda, ince bir sis yavaşça mahalleyi sarmaya başlamıştı. Serhat'ın evinin hemen karşısındaki eski, terk edilmiş köşk, sisin içinde hayaletvari bir silüet gibiydi. Evin çatısı çürümüş, pencereleri kırık dökük, kapısı aralık kalmıştı. Baran, "O köşk muhtemelen hikayenin merkezinde," dedi. "Belki orada gizlenen bir şey var." Ece hafifçe tebessüm etti. "Ya da o köşkün içinde hala çözülememiş sırlar bekliyor. Belki de oraya gitmeliyiz." Serhat başını salladı, "Ama dikkatli olmalıyız."
O yer, basit bir harabe değil. İçinde karanlık anılar ve bekleyen gölgeler var. Baran göz kırparak, korkacak halimiz yok, değil mi Ece? Ece, hafifçe gözlerini kısarak, seninle birlikteysem, korkacak bir şey yok, dedi. Üçü, dışarıdaki sisin içinde, eski köşke doğru yürürken, rüzgar hafifçe esiyor, ağaçların dallarını sessizce sallıyordu. Ece'nin elbisesi, gece boyunca yaşadığı serinlikten sonra şimdi hafifçe üşütüyordu ama o, hiç vazgeçme niyetinde değildi. Köşkün kapısına yaklaştıklarında, kapı aralığında eski bir anahtar asılıydı. Baran, bu anahtar mı bizi bekliyordu? Diye şaka yaptı. Serhat ise gözleri karanlığa dalmış, bu anahtar, geçmişin kilidini açacak, dedi. Ece derin bir nefes aldı, kalbi hızla atıyordu. Hazırım, dedi, kapıyı yavaşça itip içeri girdiklerinde, eski tahta döşemeler gıcırdadı. Tozlu hava, geçmişin kokusunu taşıyordu. Odanın köşesinde, üzeri eski örtülerle kaplı bir kutu duruyordu. Kutunun üzerindeki ince işlenmiş desenler, gizemli bir sembolü andırıyordu. Baran kutuyu açarken, içinden sararmış, eski bir günlük ve birkaç fotoğraf çıktı. Fotoğraflarda genç bir kadın ve adam vardı, gözlerinde hüzün ve gizem bir aradaydı. Ece, günlüğü alıp sayfalarını karıştırdı. Yazılar eski Türkçe ile yazılmıştı ama anlaşılıyordu. Bu, yıllar önce burada yaşayanların hikayesi, dedi. Serhat dikkatle dinledi, belki de o gizem, onların yaşadığı acılarla bağlantılı. Birden, evin dışından gelen bir çatırtı sesiyle irkildiler. Dışarı baktıklarında, sisin arasında beliren bir figür gördüler, karanlık ve belirsiz. Ece, orada biri var, diye fısıldadı. Baran elini kaldırdı, hazır olun. Bu sadece başlangıç ve o anda, kapı arkasında, gizemli figür bir adım daha attı. Yüzü henüz görünmüyordu ama varlığı, gecenin karanlığı kadar derindi. Şile'nin bu sessiz mahallesinde, sırlar gün yüzüne çıkmaya devam ediyordu. Ve Ece, Baran ile Serhat, artık sadece birer izleyici değil, kendi kaderlerinin yazarı olacaktı. Ama kim, hangi sırların perde arkasında bekliyordu? Ve bu gece onları ne bekliyordu? Sis içinde, sessizce bekleyen o karanlık figür, cevapsız kalan tüm soruların kapısını aralamaya çok yakındı.